Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere yükleme durumlarından bahsedeceğim. Yük atama, yük kombinasyonları, yüklerin genel durumlarından biraz söz edelim dedim. En sonki videoda döşeme nasıl tanımlanır ondan bahsetmiştim. Şimdi biraz yüklerle uğraşalım. Evet arkadaşlar, bu bizim üç boyutlu görünüşümüz. Bunları böyle bir çerçeve analizi yapmıyorum burada. Bir program tanıtmak amacıyla sadece her bir videonun amacını göstermiştim. O yüzden bir örnek bir proje yok ama daha sonraki videolarda tüm anlattıklarımı bir projede, belki birkaç farklı projede toplamayı düşünüyorum. Neyse, şimdi biraz yüklerden bahsedelim. Arkadaşlar ilk olarak burada üstteki düzenleme menüsünden de yük atayabilirsiniz. Sağdaki ribbon menüden de atayabilirsiniz. Ben yük durumlarını buradan çalışmayı daha çok tercih ediyorum. Şimdi öncelikle yük tiplerini atamamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim burada bakın burada kaç tane yükümüz varsa artık hangi yük oluyorsa onları atayabiliyoruz. Öncelikle şöyle bir dead load atayalım. Bunun tipini dead seçiyorum ve yapısal bir yük olduğu için dead olarak atıyorum ve bunun ismini de dead olarak giriyorum arkadaşlar. Pardon, az önce buraya dead yazdım. Şuraya yazıyordunuz. Bu D L bir dead load. Bir. Birinci ölü yük, zati yük anlamına geliyor. Ekliyorum arkadaşlar. Bakın buraya geldim. Daha sonra bir de live load atayalım arkadaşlar. Bakın burada live load. Bunun adı live load olsun. Hareketli yük. Bakın burada dead load iki olarak geliyor. Bunu live load olarak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten program kendisi değiştirecektir de bakın. Sonra burada arkadaşlar kategoriler var. Bu kategoriler şöyle: ileriki durumlarda farklı kombinasyonlar yaptığımızda karışmaması için bir kategori seçeneği sunmuş program. Burada A kategorisi dedikten sonra arkadaşlar bir live load atıyorum. Bakın buraya A kategorisinde bir live load atandı arkadaşlar. Sonra örneğin farklı bir projelerde farklı yüklere maruz kalırız. Yönetmelikler farklı yük atamaları ister. Örneğin bir çelik bir yapının, çelik bir prefabrik yapının arkadaşlar mesela bir kafesli bir sistemin makasları olan, değişik açıklıkları geniş olan bir çelik yapıda orada rüzgar yükünü veya işte bir kar yükünü de bir önemli ölçüde maruz bırakırız binalarımızı. Oradaki farklı kombinasyonlar altında analiz yaparız. Bazı yönetmelikler, hatta bizim yönetmeliğimizde de çelik yönetmeliği değişti arkadaşlar. Orada da bahsedilir. Örneğin bir de farklı yük olması için buraya snow Yazdığımda şöyle küçük yazayım, hepsi bir olsun. Kar yükü arkadaşlar mesela bunun burada bakın burada farklı yüksekliği kar yükünü atayacağım yap, at, yaptığım binanın lokasyonu nerede arkadaşlar? Eğer bin metrenin üzerindeyse deniz seviyesinden ve bin metrenin altındaysa yükseklik olarak farklı iki durum var. Oradan birini seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bin metrenin altında bir şey olsun. Add dediğimde arkadaşlar bakın geliyor. Burada da gerekli detayları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada dediğim gibi eğer farklı bir yanlış bir atama yaptıysanız yine buradan düzenleyip delete'den silebilir arkadaşlar. Yüklerimi şöyle atalım. Bir de rüzgar yükü atayalım mesela. Wind dedim. Direkt atadım. Deprem yükü atayabiliriz arkadaşlar. Sismik. Şunu da şöyle earthquake olarak atayalım. Şunu şöyle yapalım. Bakın farklı yüklerimi deprem yükü atadım. Daha doğrusu yük tipi olarak belirledim. Rüzgar, kar, hareketli ve ölü yük olarak böyle beş farklı yük belirledim arkadaşlar. Close diyorum. Daha sonra yük bölümünden yine arkadaşlar bunların load definition'ları var arkadaşlar. Bakın burayı biraz size anlatmak istiyorum. Şimdi bizim burada bir yapı tasarlarken noktasal yük atayabiliriz. Onun node başlığı altından atıyoruz arkadaşlar. Bir çubuk elemana yük atayabiliriz. Düzgün yayılı yük olarak atayabiliriz arkadaşlar. Burada bakın farklı özellikler var. Onu da bar seçeneğinden atıyoruz. Bir de yüzeysel yük atayabiliriz arkadaşlar. Surface yayılı yük, mesela döşeme yükü gibi olur, örnek verilebilir. Burada da mesela burada farklı durumlar için yine surface yüzey yüklemeleri var. Bunu da surface seçeneğinden seçiyoruz arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim burada. Burada bir şey yapmayacağım şimdilik. Sadece göstermek istedim. O yüzden kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar tabi biz yüklerimizi atadık. Mesela burada şurada görebilirsiniz beş farklı case'im var. beş farklı durumum var arkadaşlar. Yani tabi bunların bir de yönetmelikçe bize tarif edilen kombinasyonları var. Arkadaşlar burada program iki farklı kombinasyon yapmaya izin veriyor. Daha doğrusu seçenek sunuyor. Öncelikle elinizle katsayılarını kendiniz girebilirsiniz ya da otomatik kombinasyonlar program kendi atıyor. Önce otomatiği göstereyim. Ne yazık ki arkadaşlar yabancı bir yazılım olduğu için Türkiye'de kullandığımız Yönetmelikleri, bağlı kaldığımız yasaları bu programda bulamıyoruz. Örneğin daha önce çektiğim videolarda da zaten bahsetmiştim. Örneğin biz T S beş yüz kurallarını, bir betonarme yapılardaki kuralları diyeyim, burada bulamıyoruz arkadaşlar. Sebebi de şu: yabancı bir yazılım T S beş yüzü atamamışlar. Sadece Avrupa yazılımları var, Eurocode'lar var arkadaşlar. Bakın burada. O yüzden ben buna, buna full automatic combination dersem eğer, program benim şurada atadığım beş farklı durum vardı ya arkadaşlar, açmıştım az önce. Onları otomatik olarak burada seçtiğim yönetmeliklere göre kombinasyonları atayacağım. Tabi bunları buradan değiştirebiliyorum arkadaşlar. Bakın burada Eurocode için çalışıyor program arkadaşlar. Burada farklı hesap tipleri var. Bunları buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Hareketli yük için arkadaşlar ivmesi, sismik durumları, ölü yük durumu, deprem yükü vesaire katsayılar zaten Eurocode'u incelediğinizde bu tabloyu zaten aşina olacaksınız. Ama dediğim gibi bizim Türk yönetmeliği T S beş yüz burada olmadığı için ben otomatik yüklemeyi kapatıyorum arkadaşlar. Biz elimizle gireceğiz arkadaşlar. Manuel olarak gireceğiz yükleme kombinasyonlarını. Buradan arkadaşlar giriyoruz. Bakın combination number neden altı diyor arkadaşlar? Şu yüzden öncelikle kapatayım, şuraya açayım. Çünkü benim zaten burada beş farklı durumum var. Yani sadece ölü yükün maruz bırakıldığı, sadece hareketli yükün maruz bırakıldığı, sadece kar yükünün veya sadece rüzgar ve sadece deprem yükünün maruz bırakıldığı, aslında bir nevi bu da kombinasyonlar. Daha sonra bunları ben elimle dediğim gibi yönetmelikçe kombinasyonlara gireceğim. Örneğin altı olsun. Tabi burada combination type'lar var arkadaşlar. Yine burada U L S, S L S, bakın bunlar nedir? Mesela U L S arkadaşlar Ultimate Limit State, yani nihai sınır durumlarına göre bir hesap yapar. S L S arkadaşlar Serviceability Limit State, yani servis sınır durumu gibi şeyler yapar. Eurocode'u incelediğinizde zaten bunlar fazlasıyla detaylandırılmıştır. Bu terimler bizim literatürümüzde girmiştir arkadaşlar. İncelediğinizde zaten ne demek istediğini anlarsınız. U L S'den Ultimate Limit State'den devam edelim. Nihai sınır durumlarına göre hesap yapalım. Kombinasyon bir diyorum arkadaşlar. Bakın burada parametre var. Bunları da incelediğinizde yapısalı seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada farklı kategorilerde de var. Structural'ı seçiyoruz arkadaşlar. OK dedikten sonra bakın burada kombinasyon durumlarını düzeltebileceğim ve düzenleyebileceğim farklı kombinasyonlar da gelebilirdi otomatik olarak. O yüzden düzeltebileceğim kelimesini kullandım. Burada bir kombinasyonları Düzenleyebileceğim pencere açıldı arkadaşlar. Burada bakın yük tipleri var. Mesela burada auto demiş. Otomatik olarak bir, bir katsayısı alıyor. Ben mesela bir nokta dört, bizim T S beş yüzde çok sıklıkla kullandığımız bir nokta dört G. Şu önce, önce bunu seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabi burada atamamız gerekiyor. Ondan atacağım. Ondan sonra artı bir nokta L Q dediğimiz live load'dan atayım arkadaşlar. Öncelikle seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şuradan şunu kapatalım. Programın en sevmediğim noktalarından biri şu değer girecek yere iki defa yanlışla tıklandığında hemen bir calculator çıkması. Yani bu biraz sabırsızlık mı oluyor, ne oluyor anlamadım arkadaşlar. Burada new kombinasyonu tıklıyoruz arkadaşlar. Kombinasyon tipi altı dedik. altı limit state dedik. OK dedik arkadaşlar. Evet, buradan factor dediğimizde ancak seçmesi lazım. Tabii. Heh, seçti arkadaşlar. Pardon. Dead load bir nokta dört. Evet arkadaşlar, bir nokta dört D gitti. Şimdi bir nokta altı şuradan gönderiyorum arkadaşlar. Eğer bir yanlışlık olduysa yine buradan seçin. Bu tarafa atabilirsiniz arkadaşlar. bir nokta dördümü şöyle atacağım tekrardan. Göstermek için atamıştım. Evet arkadaşlar. Bakın kombinasyon tipim de buydu arkadaşlar. Close dedim. Do you want to save it? Yes. Kaydetmek istiyorum. Bakın burada kombinasyonlarım geldi arkadaşlar. Combination ikiye tıkladığımda bakın bu combination iki, yani ikinci ilk kombinasyonum şuradakine göre arkadaşlar bir nokta dört D bir nokta altı L, yani ölü yükün bir nokta dört çarpımı artı bir nokta altı hareketli yük. T S beşte zaten bildiğimiz ve sıklıkla kullandığımız bir kombinasyon. Bu tarzda kombinasyonları atayabiliyoruz arkadaşlar. Diğer bir videoda yapıma yükleri nasıl atarım, tanımlarım onu göstereceğim. Teşekkür ediyorum.